Hudutsuz Sevda tüm heyecanıyla devam ediyor. Medyapım'ın imzası ve yönetmenliğini Murat Öztürk'ün üstlendiği dizi oldukça fazla ilgi gördü. Birinci sezonuyla devam eden Hudutsuz Sevda'dan üzücü bir haber geldi. Dizi bu sezon final yapacak ve nasıl biteceği neredeyse belli oldu, hızlıca bahsedelim. Öncelikle final olmasının sebebi hikayeden kaynaklanıyor çünkü dizinin reyting problemi yoktu, gayet güzel izlenmeler alıyordu, ancak hikaye daha fazla uzatılamayacak durumdaydı. Dizinin finalinde tabii ki Halil İbrahim ve Zeynep aşkı devam edecek ve bir aile olacaklar. Zeynep'in hamilelik problemi olsa bile evlat edinerek çocuk sahibi olacaklar ve birbirlerine olan aşkları son bulmayacak. Ancak diziye veda eden sevilen karakterler oldu, maalesef hikaye gereği. Çünkü finale doğru kadro olarak daha az kişi kalacak, ölümler finale kadar devam edecek ve sonunda Halil İbrahim'in intikam alacağı kimse kalmadığından ve Leto'larda kirli işlerinden ellerini çektiğinden dizideki aksiyon sona erecek. Aileler kurulmuş bir şekilde hep birlikte uzun bir yemek sofrasında anlamlı bir sahne izleyeceğimizi belirtelim. Eğer senarist senaryoda değişiklik yapmazsa sonu böyle bitecek dizinin. Eğer siz Hudutsuz Sevda dizisi final olmasın, devam etsin diyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Görüşme üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.